Kanka geliyorlar kanka, ne yapacağız bilmiyorum. Sık kanka sık sık, komutan bize boşu boşuna mı verdi adamlara? Hey siz burada ne yapıyorsunuz lan, önümüzden çıksana. Çıkmıyorum. Sizin böyle yapmanız ve hakkınız yok, başlayacağım sana da hak. Inızda da tövbe tövbe kanka, şuna ilaç atalım bayılsın bari. Yasin ne biçim konuşuyorsun, sizi ben başlar. Buna şikayet edeceğim lan, biz askeriz asker. Se küfür ettim senin yüzünden ya, atalım şu ilacı ya. Vallahi dayanamıyorum. Kanka ilacı atacağım, at kanka at at ya Allah. Ay ne yapıyorsunuz aa. Yardım edin aa, yardım edin komşular. Aha bayıldı, tamam bunu komutana götürürüz. Sonra da evine bırakırız. Tamam kanka sık sık sıkıyorum. Kanka bu sniperlerde ne güzel şeymiş harbiden. Kavanoz kafa nerede abi, vallahi bilmiyorum, biliyorsun biliyorsun eğer söylemezsen. Sana bıçak çakarım abi, bıçak bıçak ayıp oluyor, hayır bıçak. Değil bir yapıştırırım dedim ama gördüm ne yapıyorlardı. Kavanoz kafa ve karpuz abiyi kaçırıyorlardı, nereye? Bilmiyorum ama bir tane kamyonla götürüyorlardı. Tamam karpuzu boş ver karpuzu, çünkü biz iyileştirdik, karpuza ne yapıyorlardı? Karpuz ve kavanoz kafaya birdenbire onların kafasına bir şey düştü ve iskelet oldular. Evet zaten bize panzehirini bulduk, zehirini kavanoz kafaya götürecek. Biz abi ben gidebilir miyim? Tamam git, bir dakika bir dakika dur. Komutanım çok ses geliyor, dayanacaksınız. Boşuna mı kulaklık verdim? Bu seste karpuz bile kulaklık takmıyor harbiden. Emeğe karşılık abone olup atmayı unutmayın.